Merhaba, saatler üzerine konuşacağımız Zemberek Podcast'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle yıllara meydan okuyan, mütevazı ama efsanevi model ailesi olan Seiko 5 ailesi hakkında biraz sohbet edeceğiz. Seiko 5 ilk kez 1963 yılında Japonya'da tanıtıldı. Seiko markasının 5 ailesini üretirkenki amacı çok netti. Herkesin ulaşabileceği, dayanıklı, şık ve modern bir otomatik saat üretmek. Zaten saat ailemizin ismi de buradan geliyor. Seiko 5 ailesinin istisnasız her üyesi 5 özelliği vaat ediyor. Otomatik mekanizma, gün ve tarih göstergesi, suya dayanıklılık, darbeye dayanıklılık ve tek parça kasa tasarımı. 1963 yılı için gün ve tarih göstergesi gibi işlevsel özelliklere sahip, el yıkarken, yağmurda ya da günlük hayatta korkmadan kullanabileceğiniz, mekanizmayı korumak için geliştirilmiş özel şok emici sistemlere sahip bir saat gerçekten diğer modellere göre çok göze çarpıyordu. Seiko markası böyle bir saat üreterek resmen iyi bir saat pahalı olmak zorunda değil mesajını verdi. Bu yüzdendir ki hem saat kültürüne yeni adım atanlar için ideal bir başlangıç noktası oldu, hem de yıllardır saat toplayanlar için hala koleksiyonlarda yer bulan bir klasik haline geldi. Dedik ya Seiko 5 ailesi diğer saatlere nazaran çok göze çarpıyordu diye. O yıllarda Seiko, Japonya'da hızla büyüyen saat endüstrisinin öncüsüydü. Amaçları netti. İsviçre'nin saatçilikteki hakimiyetine meydan okumak. Bu bağlamda geliştirilen ilk Seiko 5 modeli Seiko Sportsmatic 5 oldu. Otomatik bir mekanizmaya, gün tarih göstergesine, suya ve darbeye dayanıklı bir yapıya sahipti. Ve işte o model dünya çapında milyonlarca kişinin ilk otomatik saati oldu. Çünkü o güne kadar otomatik saat lüks sınıfına giriyordu. Seiko 5 ise bunu günlük yaşama indirdi. Seiko 70'li yıllarda bu seriyi daha da çeşitlendirdi. Özellikle SNK serileri, mesela SNK 809, kompakt kasa boyutları ve asgari stil tasarımıyla efsaneleşti. 80'li ve 90'lı yıllar Seiko 5'in her yerde bulunabilir hale geldiği dönemlerdi. Türkiye'den Hindistan'a, Güney Amerika'dan Doğu Avrupa'ya kadar sokaklarda Seiko 5 görmek mümkündü. Hatta bazı ülkelerde genç erkeklerin ilk maaşıyla aldığı saat Seiko 5'ti. Ama sonra işler değişti. Kuartz krizi diye anılan dönemde, yani pilli saatlerin yaygınlaştığı yıllarda birçok mekanik saat firması zarar etti, bazıları battı. Seiko ise krizden kaçmak yerine kuartza yönelirken Seiko 5'in mekanik çizgisini de korudu. Bu sayede Seiko 5 sadeliğini ve mekanik ruhunu kaybetmeden günümüze kadar geldi. Derken yıl 2019 oldu. Seiko 5 serisini tamamen güncelledi ve Seiko 5 Sports adı altında yeni bir jenerasyon tanıttı. Bu yeni modeller SKX 007 gibi dalgıç saatlerin tasarımına benzetildi. Daha iri kasalar, modern kadranlar, renkli varyasyonlar, hatta bazı modellerde şeffaf arka kapak. Kalibre de artık 7S26 değil 4R36 oldu. Yani hem elle kurma yapılabiliyor hem de hacking özelliği geldi. Bu eski Seiko 5 kullanıcıları için büyük bir haberdi. Kimi koleksiyoncular bu yeni 5 Sport serisini fazla modern buldu, kimisi ise tam tersine bu güncellemeyi memnuniyetle karşıladı. Ama şu konuda herkes hemfikir. Seiko 5 aradan geçen onlarca yıla rağmen hala saat dünyasının en erişilebilir ve en kalıcı ikonlarından biri. Seiko 5'in bu kadar uzun süre hayatta kalması elbette sadece uygun fiyatlı olmasından değil. İnsanlar Seiko 5'i güvendiği, bildiği ve vazgeçmediği bir arkadaş gibi görüyor. Peki neden? Çünkü bu saatler yıllarca bilekte taşınmış, düşmüş, çarpmış, yağmur görmüş, terlemiş ama tık dememiş. Bunun temelinde Seiko'nun az önce adını andığımız 7S26 ve 4R36 gibi kalibreleri yatıyor.
Gelin sizi sıkmadan biraz teknik detaylara bakalım. 7S26 Seiko'nun 1996'dan itibaren milyonlarca adet ürettiği otomatik bir mekanizma. 21 taşlı, 21.600 vuruşla çalışıyor. Saniyeyi durdurmaz, elle kurulmaz ama yıllarca bakım gerektirmeden çalışır. Hani bazı insanlar kurmalı saat sıkıntı çıkarır der ya, işte Seiko 5 o algıyı yıkmıştır. Yeni nesil Seiko 5'lerde ise artık 4R36 kalibresi kullanılıyor. Bu eskiye göre bir adım önde. Elle kurma var, saniyeyi durdurabiliyorsun, üstelik daha hassas. Peki ya kasa ve cam? Çoğu model paslanmaz çelik kasayla geliyor. Bu kasalar 37 ile 42 mm arasında değişkenlik gösterebilir ve kaç milimetre olursa olsun sağlam, sade ve şıktırlar. Camlar genelde hardlex, yani Seiko'nun kendi geliştirdiği, çizilmeye değil ama darbeye daha dayanıklı mineral cam türüdür. Su geçirmezlik ise bazı modellerde 30, bazılarında 100 metreye kadar dayanıklılık gösterir. Yüzme için değil belki ama günlük kullanımda kesinlikle sorun çıkarmaz. Ve en çok sevilen şeylerden biri, gün tarih göstergesi. Özellikle hafta gününün hem İngilizce hem yerel dilde gösterilmesi Seiko 5'e karakter katan detaylardan. Tüm bunları bir araya getirince ortaya şu çıkıyor. Seiko 5, sen beni tak gerisini düşünme diyen bir saat. Ne çok bağırıyor ne de arka planda silik kalıyor. Onu sevdiren şey dürüstlüğü. Saatin içinde ne varsa sonra onu gösteriyor. Sahte zarafet yok. Ve bence bu yüzden saat dünyasında bu kadar özel bir yere sahip. Kayış ve bilezik hususunda Seiko 5'in klasik modellerinde genellikle iki tip kayış ya da bilezik kullanılır. İlki ince ve hafif metal bileziklerdir. Bazıları bu bileziklere tıngır mıngır der ama aslında konfor ve hafiflik ön plandadır. Bu bilezikler bilekte yok gibi hissedilir. Uzun süre kullanımlarda bile rahatsızlık vermez. Fakat isterseniz piyasada solid ending'de daha sağlam ve kaliteli bilezikler de bulabilirsiniz. Bu tarz bilezikler saatin havasını tamamen değiştirebilir. Daha lüks, daha tank gibi bir duruş verir. Öte yandan özellikle askeri tarzı ve günlük kullanım için çok tercih edilen bir diğer seçenek ise NATO kayışlardır. SNK 809 gibi modellerle özdeşen NATO kayışlar, dayanıklı, su geçirmez ve değiştirilmeleri çok kolay kayışlardır. Rengarenk çeşitleriyle saatin karakterini anında değiştirir. İster spor, ister casual bir hava katarsınız. Ayrıca terletmez, yaz kış rahatlıkla kullanılabilir. Bazı kullanıcılar zula kayışlarını tercih eder. Bunlar NATO'dan biraz daha kalın ve tok durur. Hem dayanıklı hem de şık bir alternatif oluşturur. Kayış seçiminde bir diğer popüler seçenek ise deri kayışlardır. Deri kayışlar özellikle siyah veya kahverengi tonlarında Seiko 5'e adeta klasik ve şık bir kimlik kazandıran kayışlardır. Ofis ortamında ya da özel davetlerde metal bilezik ya da NATO'dan çok daha uygun bir tercih olabilir. Tabi deri kayışların suya karşı hassas olduğunu unutmamak gerekir. Son olarak spor ve su ile temasın yoğun olduğu kullanım için kauçuk kayışlar da güzel bir alternatiftir. Hafif ve suya dayanıklı yapısıyla yaz aylarında tercih edilir. Seiko 5'in lug genişlikleri, yani kayışın kasayla buluştuğu nokta genişliği genellikle 18 ile 22 mm arasında değişir. Bu da piyasada geniş bir kayış seçeneği yelpazesi anlamına gelir. İsterseniz metal bilezik, isterseniz NATO, deri veya kauçuk. Saatinizi kendi tarzınıza göre kişiselleştirmek oldukça kolay. Özetle Seiko 5'in göz önündeki mekanizması kadar gizli kahramanları da kayış ve bileziklerdir. Onlar sayesinde saat bilekte farklı bir kişilik kazanır. Bir kayış değişikliği sanki yeni bir saat almışsınız gibi hissettirebilir. Seiko 5 ailesinin her bir modeli ayrı ayrı değerli olsa da Seiko 5'in belki de en tanınan modeli az önce NATO kayışlardan bahsederken değindiğimiz SNK 809.
37 mm'lik küçük ama karakterli kasası, mat siyah kadranı ve sade dizaynı ile tam bir alan saati havası veriyor. İçinde Seiko'nun daha önce bahsettiğimiz 7S26 kalibresi var. Üstelik cam arka kapak sayesinde mekanizmayı izleyebiliyorsunuz. Elbette bu modelin elle kurma veya saniye durdurma özelliği yok. Ama bana kalırsa bu eksiklikler onun mekanik sadeliğinin bir parçası. Düşük fiyatına rağmen yıllarca kullanılabilecek kadar sağlam. Hatta öyle ki bu saatle dalış yapan, dağa çıkan, yıllarca tek saat olarak kullanan insanlar var. SNK 809 bir Seiko 5 efsanesidir ve çoğu zaman bir saat tutkusunun başladığı noktadır. Seiko 5'in ve spesifik olarak SNK 809'un bu kadar tercih edilmesinin ardındaki bir başka sebep de modlama imkanıdır. Peki modlama nedir? Basitçe saatin kadranını, camını, bezelini, hatta akrep yelkovanını değiştirerek saati tamamen kendi zevkine göre yeniden yaratma sürecidir. Seiko 5 modelleri özellikle SNK 809 gibi klasik kasayla modlama dünyasında adeta bir platformdur. Neden modlama Seiko 5 ile bu kadar uyumlu diye soracak olursanız, çünkü parçaları ucuz, kolay bulunur ve saat dayanıklıdır. Ayrıca birçok aftermarket parça mevcut. Farklı kadranlar, bezel insertleri, kristaller, kayışlar. Saat tutkunları kendi benzersiz versiyonlarını yaratırken aynı zamanda mekanizmanın sağlamlığına güveniyor. Sohbetimizin sonuna doğru yaklaşırken fiyatlardan bahsedip Seiko 5 almayı düşünenlere birkaç tavsiye vermek isterim. Fiyatları 2025 Türkiye'sinde hemen hemen 14.000 lirayla 23.000 lira arasında değişmekte. Tavsiyelerim ise ilk olarak modlama yapmayı planlıyorsanız SNK serisi başlamak için harika bir model. Kompakt, uygun fiyatlı ve çok sayıda modlama seçeneği var. Eğer modlama düşünmüyorsanız yeni Seiko 5 Sport serileri daha modern tasarımları ve gelişmiş mekanizmalarıyla iyi bir tercih olabilir. Kayış ve bilezik seçimini önceden düşünün. Saatin görünümü büyük ölçüde bu parçalarla şekillenir. Satın alırken güvenilir satıcı ve orijinal ürün almaya dikkat edin. Özellikle ikinci el piyasasında saatin durumu önemli. Ve en önemlisi saatinizi günlük hayatta kullanmaktan çekinmeyin. Seiko 5 taş gibi sağlamdır ama sevgiyle kullanıldığında ruh kazanır. Ki bu yüzden belki de en fazla dededen toruna miras bırakılan saat modellerinden biridir. Daha anlatabilecek çok şey olsa da ben bu haftalık bu kadar diyorum. Bu bölümümüz YouTube ve Spotify'da yayınlanacak. YouTube üzerinden dinleyen dostlarımız yorumlar aracılığıyla, Spotify'dan dinleyen dostlarımız ise zemberekpodcast@gmail.com adresine Seiko 5 ailesiyle ilgili anılarını, bildiklerini, hissettiklerini veya bölüm ile ilgili eleştirilerini programda üzerine konuşmamız adına yazarlarsa çok sevinirim. Hoşçakalın. Haftaya çarşamba görüşmek üzere.